Merhaba, bugün birkaç adımda MS Project Professional 2013 kullanarak proje planlamasının nasıl olduğunu göreceğiz. Öncelikle Gantt chart'ımıza geçelim. Gantt chart'ımızda format menüsünden Project Summary Task'ı işaretleyelim. Böylece ilk satıra, 0 numaralı satıra projenin adı gelecek. Bu projenin adını gördüğümüz satırda da projenin toplam süresi, toplam maliyeti ve benzeri bazı özelliklerini görebiliyor olacağız. Projeye başlarken ilk iş olarak aktivite listesini oluşturmalıyım. Aktivite listesine başlarken de ilk aktivitem proje başlangıcı isminde bir milestone olacak. Milestone'lar başlangıç bitiş noktalarını göstermektedir. Bu nedenle süresini 0 yaptım. Daha sonra fazlar veya aşamaların iş paketlerinin hiyerarşik düzende oluşturulması, yani Work Breakdown Structure'ın oluşturulmasını gerçekleştirmemiz gerekiyor. Bu amaçla önce aşama 1'i yazıyorum. Aşama 1'in aktivitelerini de altına yazıyorum. A1, A2, A3 gibi 3 tane aktivitesi olduğunu düşünelim. Bu aktiviteleri task menüsünden indent yaparak aşama 1'in alt görevi olduklarını söylemek mümkün olabilir. Böyle yaptığımız zaman Gantt grafiği üzerinde de milestone'lar, nokta, summary task'lar, düz çubuklar, iki ucunda aşağıya doğru düz çubuklar olan düz çubuklar ve subtask'larımız da mavi çubuklar şeklinde görünecektir. Daha sonra aşama 2'yi yazalım. Alttan yapalım. Ve aşama 2'nin aktiviteleri B1, B2, B3. En başa eklediğimiz milestone gibi aşama 1 ve aşama 2'nin tamamlanmasını gösteren bir milestone ekleyebiliriz. A1 ve A2 tamamlandı. Şimdi bir milestone ekleyip bunu da alttan yapıp süresini 0 yapabiliriz. Bir de üçüncü aşamamız olsun. Aşama 3'te C1, C2, C3 aktiviteleri olsun. Bu aktiviteleri de indent yapalım. Ve projenin bitişinde proje bitişi olarak bir milestone olarak en sona ekleyelim.
İşte bu hiyerarşik düzende fazlarımızı ve aşamalarımızı bu şekilde kırılımlar halinde oluşturduğumuz zaman Work Breakdown Structure dediğimiz iş kırılım yapısını hazırlamış oluruz. Bununla ilgili olarak da bir kolonumuz var. O kolonu da hemen şuraya ekleyelim. WBS, Work Breakdown Structure'ın kısaltması olan bu kolon isminde de hiyerarşik olarak düzenin numaralandırmasını görebilirsiniz. Bu yapıyı oluşturduktan sonra artık aktivitelerin arasındaki öncül ardıl ilişkilerini belirtebiliriz. Bunun için predecessor kolonunu kullanabiliriz. Örneğin 3 numaralı aktivite 1'den sonra 4, 3'ten sonra 5, 4'ten sonra başlayacak şeklinde aralarında finish to start bağlantılar oluşturabiliriz. Aynı şekilde 7 numaralı aktivitede 1'den sonra başlayabilir diyelim. 8, 7'den sonra 9, 8'den sonra A1 ve A2'nin tamamlanması işi ise hem A3'ü hem de B3'ü bekleyeceği için iki tane öncül olacak. Yani 5 ve 9 olacak. Bunu da şöyle söyleyebiliriz. 5, 9 yaptığımızda bunun da her iki aktivitenin bitiminde olduğunu söylemek mümkün. Daha sonra C1, C2, C3 de A1 ve A2 tamamlandıktan sonra başlıyor olsun. Buraya da 10, 12, 13, 14 şeklinde aktivitelerimizin bağlantılarını gerçekleştirelim. Şu anda sağ taraftaki gannt grafiğinde aktivitelerin arasındaki ilişkileri görebilmek mümkün. Bu aktivite aralarındaki ilişkileri görebilmek için Network Diagram'a da bakabiliriz. MS Project bize Network Diagram görüntüsüyle aktivite aralarındaki bağlantıları da gösterebiliyor. Bu Network Diagram dediğimiz görüntüde paralel kenarlar, faz veya aşama dediğimiz summary taskları, altıgenler milestone'ları, dikdörtgenler ise subtask'ları göstermektedir. Bağlantılarımızı yaptıktan sonra Network Diagram'dan mutlaka doğruluğunu kontrol etmeliyiz. Bunu da gerçekleştirdikten sonra Resource Sheet görüntüsüne giderek bu projede çalışacak olan kaynakları belirleyebilirim. Örneğin Metin, Pelin gibi insan kaynaklarım olabilir. Hatta jenerik kaynak olarak yazılım uzmanı diyebiliriz. Miktarına 2, 3 gibi sayılar yazabiliriz. Hatta bu kaynaklar bu işleri yaparken malzeme tüketiyor. Mesela kağıt, kartuş gibi bazı tüketim malzemelerinde yazabiliriz. Hatta bu işler yapılırken danışman kullanılıyor ve bu danışmanların da sadece maliyetlerini merak ediyoruz. Bu nedenle danışmanlık gideri gibi bir cost kalemimiz olabilir. Bunların tümü kaynak olarak Resource Sheet'te tanımlanabilir. Saatlik çalışma miktarlarını da söyleyebiliriz. 20, 30, 40 gibi kaynaklarımın bir saatlik maliyetlerini söylemek mümkün. Ya da kağıt, gram, adet gibi birimleri olsun. Bunların da 50 lira, 20 lira gibi birim maliyetlerini söylemek mümkün olabilir. Kaynakları tanımladıktan sonra tekrar Gantt chartımıza geri gidelim. Aktiviteler için atamalar gerçekleştirebiliriz. Burada iki yaklaşım söz konusu. Adam saat değerinden de gidebilmek mümkün. Kaynak bazında her aktivitede kaç adam saat yapıldığı da söylenebilir. Ya da aktivitelerin süreleri belirlenerek kaynaklar buraya atanabilir. Biz şimdilik basit olan yöntem kaynakların adam saatlerine bakmaksızın aktivite sürelerini belirleyerek, örneğin bu aktivitelerin 2, 3, 4 gün gibi süreleri olsun. Diğer aktivitelerin de 5, 4, 6 gibi süreleri olsun. Şu aktivitelerinde yine 3, 6, 2 gibi süreleri olabilir. Aktivite sürelerini tahminlediğimiz zaman MS Project otomatik olarak toplam süreyi hesaplayacak. Sağ taraftaki Gantt grafiğimiz de değişecektir. Süreleri belli olduktan sonra Network Diagram'da da artık kritik yolu görebiliyor olacağız. Kırmızıyla gösterdiği aktiviteler kritik aktiviteler. Şu aktivitelerin mavi olanların kritik olmadığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Atamalara geçecek olursak A1 aktivitesine çift tıkladığımızda Resources sekmesinden kaynağını seçebiliriz. Burada Metin iki tane yazılım uzmanı ile birlikte çalışıyor olsun. OK dediğimiz zaman artık o aktivitede iki kişiyi atamış olduk. Daha sonraki aktivitede Pelin ve bir miktar kartuş ve bir miktar kağıt kullanımı olsun. İki tane kartuş, 1 kilo kağıt kullanımı olsun. OK diyelim. Bir sonraki aktivitede ise çift tıkladığımız zaman bu aktivitede de danışmanlık giderimiz aynı zamanda yazılım uzmanlarının çalışması olsun. Danışmanlık giderimizin maliyeti de 2000 lira olsun.
Bu şekilde bütün atamaları gerçekleştirdikten sonra tablolardan maliyet tablosuna gidersek projenin toplam maliyeti ve bunun aktivite bazlı nasıl gerçekleştiğini görebiliriz. Ya da tablolardan work tablosuna gidecek olursak adam saat cinsinden hangi işte ne kadar adam saatlik efor harcanıyor bunu görebiliriz. Ya da tablolardan summary'e bakarsak özet bir şekilde hem work hem cost gibi bir takım değerleri görebiliriz. Hatta bununla ilgili istatistikler penceresinde ise projenin başlangıç tarihi, bitiş tarihi, süresi, toplam eforu, toplam maliyeti gibi bir takım değerlerin MS Project tarafından otomatik olarak hesaplandığını görebilmek mümkün. İsterseniz Task Usage gibi bir görünümde hem kırılımlı olarak aktivitelere eforların dağılımını ya da maliyetlerin dağılımını hem de sağ taraftaki zaman çizelgesinde günlük olarak hangi işte ne kadar çalışılması gerekiyor, hangi işe ne kadar maliyet ödüyoruz bunları görebilmek mümkün. Ya da bunun bir benzeri olan Resource Usage'da kaynakların üzerindeki aktivite yüklerinin dağılımlarını görebilmek mümkün. Ya da başka bir görüntü olan Resource Graph'tan kaynakların ne zaman ne kadar miktarda yüklendiğini görebilmek mümkün olabilir. Başka bir görüntü de takvim. Takvim görüntüsünde de aylık takvim üzerinde de hangi günde hangi aktiviteler yapılabilir bunları görebiliriz. Bunlara alternatif olarak bazen projemizin daha özet görüntüsünü görmek istiyorsak o zaman da bazı aktiviteleri Display on Timeline diyerek timeline görüntüsünde gösterebiliriz. Örneğin aşama 1, aşama 2 ve bu aşamaların tamamlanmasını timeline görüntüsü üzerine koyduğumuz zaman şu şekilde bir görüntü elde edebiliriz. Evet, birkaç adımda projemizi bu şekilde hazırlamış olduk.